Evet arkadaşlar, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde mikroservisle alakalı öğrenmeniz gereken temel bileşenleri öğretmeye çalışacağız. Bu eğitimde içerik olarak nelerin olduğunu anlayabilmeniz ve bu eğitimden en üst düzey fayda sağlayabilmeniz için size birazcık neler öğreneceğizi anlatmak istiyorum. Tabi burada hepsini anlatamam fakat tema olarak nasıl bir şey olacağını öngörebileceksiniz. Şimdi benim ilk istediğim şey aslında insanların bir yapıyla alakalı temel bir fikrinin olması. Yani bütünü bilmeden adım adım yaptığınız şeyler biraz sıkıcı oluyor. Ve sürekli basit basit şeyleri yapıp kodlamak, bir bütün halinde bir projeyi görmemek insanları hakikaten eğitimlerden soğutuyor. O yüzden burada bir proje üzerinde gideceğiz, bir mikroservis projesi yazacağız ve onun içerisinde öğrenmeniz gereken temel konuları ben size anlatıyor olacağım. Burada anlatacağım konular şöyle olacak. Spring Boot eğitimi, Spring Cloud eğitimi birlikte Kubernetes ve Google Cloud üzerinde bunların yayınlanması olacak arkadaşlar. Yani hep birlikte sıfırdan bir proje açacağız. Bir mikroservis çatısı içerisinde modüller şeklinde mikroservisler olacak. Bu mikroservislerin konfigürasyonları config server ve config server'da GitHub üzerinden temel config bilgilerini çekecek ve bunun üzerinden auth servisim ve user servisim ilk ayağa kalkarken gerekli olan application bilgilerini config server üzerinden çekiyor olacaklar. Her bir mikroservisin kendine ait veri tabanı olacak. Auth serviste bir ilişkisel veri tabanı, user serviste de NoSQL bir veri tabanı olacak arkadaşlar. Bu şekilde sistemi kurgulayacağız. Bu oluşturmuş olduğumuz, yazdığımız bütün mikroservisleri Google Cloud'a Kubernetes Cluster içerisine yükleyeceğiz arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Nasıl yapılır, nasıl işlenir, bir Docker imaj nasıl oluşturulur, Docker Hub'a pushlamak ve Kubernetes Cluster üzerinde bunları deploy etme aşamalarının hepsini tek tek gösteriyor olacağım. Bu ekranda görmüş olduğunuz sistemi biz de bu eğitim esnasında yapıyor olacağız arkadaşlar. Yani Google Cloud'da yayınladığımız bir sistemin kullanıcılar tarafından internet üzerinden erişimini sağlayacağız. Bu şekilde bir sistem oluşturacağız arkadaşlar. Eğitimimizin temel amacı bu. Bu şekilde size mikroservis eğitimini öğretiyor olacağım arkadaşlar. Bunun haricinde mikroservis tarafında neler var? Yani bu mikroservis nedir hocam diye soracak olursanız. Mikroservis aslında monolitik yapıda tek bir proje çatısı altında yazılan projelerin aslında uygulamaların dikeyde genişlemesinden kaynaklanan performans kayıplarını biraz daha çözmek adına yapılmış şeyler, yapılar. Aslında bir yaklaşım olarak da bunu düşünebilirsiniz. Tabii ilerleyen zamanlarda mimarisi ve bununla birlikte eklentiler çok fazla gelişti buna paralel olarak. Bugün kullanmakta olduğunuz işte Docker container'lar, Kubernetes orchestration tool'ları gibi bunlar zaman içerisinde bu mikroservis mimarisinin yayılmasıyla birlikte aslında gelişti. Ancak tabii mikroservise geldiğimiz zaman ya monolitik bir uygulamanın aslında küçük küçük modüllere bölünerek yönetilmesi durumu, ya böyle kısaca açıklayabiliriz mikroservisi. Burada her bir mikroservis dediğimiz kodlama aslında küçük küçük modüler yapılar, yani minik monolitler diyebiliriz. Her bir mikroservis kendi alanıyla alakalı kodlamaları içerir ve dışarıdan bağımsız olmak kaydıyla kendi iç yapısında kendine ait bir veri tabanı üzerinden yapması gerekenleri yapar. Mesela bizim uygulamamızda auth mikroservis olacak. Auth mikroservisin tek görevi şu: kullanıcıların register işlemleri ve oturum açma işlemleri arkadaşlar. Bunlarla ilgilenecek. User mikroservisimizde kullanıcıların temel bilgileri, kendi bilgilerini güncellemeler gibi yapıları içeriyor olacak. Burada da MongoDB mesela bizim uygulamamızda kendine ait bir veri tabanıyla çalışacak. Buradaki temel sistem aslında bu şekilde. Yani küçük monolitleri oluşturuyor ve bu monolitlerin gerek duyduğunda birbirleriyle haberleşmelerini sağlıyorsunuz. Tabii burada sistem bu şekilde parçalandığında daha performanslı çalışabilmesi için farklı yaklaşımlar da geliyor. Onlar biraz bizim konumuzun dışında. Önce biz birinci adımı tamamlayalım. Daha sonra bununla ilgili ek eğitimler de olacak. Peki bir mikroservis yapısı neye benziyor ya da cloud'a attığımız zaman nasıl şeylerle karşılaşabiliriz? Onları biraz daha göstermek istiyorum. Daha önceden benim yapmış olduğum tasarımlarla örnek verebilirim size. Bunlar eğitimlerde kullandığım örnek tasarımlar arkadaşlar. Mesela şu şekilde bir yapımız varmış, bir eğitim içeriğimiz varmış, bir mikroservisimiz. Şimdi burada auth mikroservisi, işte user, main ve elastic mikroservisimiz varmış burada. Burada config serverlarımız var. Bunlar bir iç ağın içerisindeki bir cluster IP'ye bağlılar. Bu cluster IP üzerinden diğer mikroservisler kendileriyle alakalı konfigürasyonları çekiyorlar. Yine ortamda Elasticsearch ve Redis var. Bunun haricinde MongoDB, PostgreSQL gibi veri tabanları da bu yapının içerisinde varlar arkadaşlar. Burada görmekte olduğunuz yapı Amazon üzerinde kurgulanmış, Amazon Kubernetes üzerinde kurgulanmış bir sistem. Burada Auth mikroservise ait podları görüyorsunuz. Bunlar podlar. Yani bunlar örnek olsun diye verilmiş şeyler. Daha fazla olabilir, daha az olabilir. Yani ihtiyaca göre bunlar hem pod autoscaling hem node autoscaling mantığıyla genişleyip daralabilen yapılar. Bunların önlerinde mutlaka cluster IP'ler olur arkadaşlar. Çünkü bir sürü pod olacak. Bu podların IP'lerini siz takip edemezsiniz. O yüzden buradaki iş yükünü dağıtacak bir load balancer mantığıyla çalışan bir yapıya ihtiyacınız var. Onu burada içerideki cluster IP'lerimiz yapıyor. Kubernetes cluster'ın içerisindeki. Bunun haricinde bu mikroservisler birbirleriyle haberleşebilmeleri için ya feign client'la haberleşebilirler veyahut da ortamda bir queue servisi vardır. Yani RabbitMQ gibi, ActiveMQ ya da Apache Kafka gibi. Burada Apache Kafka ya da RabbitMQ fark etmez, herhangi bir queue servisiyle mikroservisler birbirleriyle haberleşiyorlar arkadaşlar. Bunun haricinde sistemin önünde de, yani bütün bu ekosistemin önünde de bir gateway var arkadaşlar. Bu gateway ne yapıyor? Endpoint'leri aslında yöneterek gelen istekleri hangi mikroservislere yönetmesi gerektiğini biliyor. Bunun haricinde mikroservislerde herhangi bir şey varsa mikroservislere erişilememesi durumunda bunları bypass edebiliyor. Direkt bunlara erişim olmadığını söyleyebiliyor. Yani sistemi bir noktadan geçit açmak için eğer güvenliği de buraya koymak istiyorsanız ya da bunun önüne ya da arkasına yönetebileceğiniz bir yapı arkadaşlar Gateway. Genelde ben tercih ettim. Eğer bir cloud sistem kullanıyorsam o cloud sistemin kendi gateway'ini kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü orada WAF gibi yapıları otomatik bir şekilde entegre edebiliyor ve monitör edebiliyorsunuz. Diğer türlü kendiniz yazmanız lazım. Yani Spring Cloud Gateway mevcut. Hani onu yazabilirsiniz. Spring Gateway yazılabilir ama bu sefer onu sizin yönetmeniz lazım. Biraz karmaşık bir iş olabilir bunu yapmak sizin için. Bunun haricinde de Gateway'den de dışarı açılıyoruz arkadaşlar. İnternette artık kim erişecekse ya üçüncü parti yazılımlar ya da kendi yazdığımız yazılımlar, mobil application'lar ya da web uygulamaları bizim uygulamamıza cloud üzerinden erişim sağlayabilirler. Şimdi cloud ile ilgili yine farklı bir bilgilendirme daha yapayım. Yine mikroservis yapısında sizin diyelim şöyle bir mikroservis yapınız olsun ve bu mikroservis yapısının içerisinde bazı parametrelerin nasıl tutulduğunu ya da nasıl daha güvenli bir yapı kurulduğunu, sistemin nasıl işlediğini anlatmak istiyorum. Şimdi normalde sizin mikroservisleriniz burada. Bu mikroservislerin önünde load balancer'lar ya da cluster IP'ler olabilir arkadaşlar. Nasıl kullandığınıza bağlı olarak.
Şimdi diyelim ki bir Amazon server'ı üzerinde mikroservislerimiz var. Burada load balancer'larla ya da bir tane load balancer üzerinden, fark etmez nasıl çalışmak istiyorsanız. Buradan uç nokta açıyorsunuz. Yani dışarıya erişim. Fakat bu dışarıya erişim direkt böyle dışarıdan erişilebilecek bir şekilde değil. Kendinize ait bir VPC içerisinde gateway'in erişim sağlayabileceği bir yapı oluşturuyorsunuz. Böylelikle hiçbir şekilde kendi mikroservislerinize ve load balancer'larınıza dışarıdan erişemiyorsunuz. Sadece VPC olduğu için VPN ile erişim sağlayabilirsiniz. Onun haricinde API Gateway tanımlanıyor ki hani benim tercih ettiğim yapı Amazon üzerinde API Gateway kullanmak. API Gateway'i bu load balancer'lara bağlayıp bunun üzerinden dışarı çıkacağım arkadaşlar. Sistemi bu şekilde kurguluyorum. Burada tabii biraz daha güvenlikli olması açısından Cloudflare kullanabilirsiniz. Burada yapmanız gereken temel şey bir domain name'i Cloudflare'e bağlamak ve Cloudflare'ın DNS'lere erişim sağlayabilmesi için Amazon'un kendi DNS'lerini tanımlayıp onlarla eşleştiriyorsunuz. Burada biraz şey bilgisi lazım, yani teknik bir bilgi lazım Amazon tarafında. Çok da zor olmayacak bir şekilde bağlanabiliyor. Bu sistemde ne yapıyorsunuz? Cloudflare sizin için cache'leme mekanizmaları, DDoS ataklarının engellenmesi gibi birçok şeyi yapabiliyor. Ücretsiz sürüm bayağı işinizi görüyor ama daha profesyonel çalışmak istiyorsanız ücretli bir sürüm almanızı tavsiye ederim. Bu şekilde entegre edip sisteminize erişimin sadece Cloudflare üzerinden olmasını sağlıyorsunuz. Yani örnek veriyorum, birisi API Gateway'inizin endpointlerini bilse bile istek attığında direkt red diyecektir. Çünkü burada aslında cross origin yapıyorsunuz. Yani Cloudflare üzerinden gelmeyen hiçbir isteği kabul etmiyorsunuz. Böylelikle bütün istekler aslında Cloudflare üzerinden geliyor. O da eğer bir bot varsa, bot saldırısı varsa ya da DDoS atağı varsa onları mümkün olduğu kadar aza indiriyor. Aynı şeyi API Gateway için de yapıyoruz arkadaşlar. API Gateway üzerinde WAF'ı etkin ederseniz o da iyi bir şekilde aslında atakları engelliyor arkadaşlar. Böylelikle sisteminizin mümkün olduğu kadar güvende kalmasını sağlıyor. Bunun haricinde burada bazı parametreler yazdım ki hani sistemin biraz daha böyle nasıl güvenli olacağını anlayabilmeniz için. Şimdi bizim kullandığımız birçok şey var arkadaşlar. Mesela işte MongoDB'dir, Redis'tir, RabbitMQ'dur, PostgreSQL'dir, Zipkin'dir. Aklınıza gelebilecek herhangi bir uygulamadan bahsediyorum. Yani container'dan bahsediyorum. Şimdi bu container'lar çalışırken veri üretiyorlar arkadaşlar. Bu ürettikleri veri bazılarının çok önemli olmazken bazılarınınki çok önemli oluyor. Mesela veri tabanlarımız. Şimdi veri tabanlarının bilgilerini korumak zorundasınız arkadaşlar. Bunun için Genelde Kubernetes yapısı içerisinde kullandığımız şey volume'lerdir arkadaşlar. Volume'leri tanımlarız. Sonra bu volume'leri mesela Amazon için söylüyorum. Amazon S3 Bucket'a bağlarız. Böylelikle sistemde podların içerisinde var olan bütün datalar volume'lere, volume'leri de belli aralıklarla S3 Bucket'a yedeklenir arkadaşlar. Burada yedeklemeyi artık kendi ihtiyacınıza göre belirlemeniz gerekiyor. Ben işte genellikle işte 3 saatte bir çok böyle önemli olan dataları daha sık şekilde yedeklemeyi öneriyorum. Bu tamamen yapınızla alakalı. Nasıl data tutuyorsanız, datalarınız ne kadar önemliyse ona göre bunu daha sık yapabilirsiniz. Bu şekilde yedeklemeleri de yapabiliyorsunuz. Yani cloud tarafında mikroservisin kullanılabilmesi için birçok teknoloji ve bu şekilde kullanılabilen birçok yapı var arkadaşlar. Bunlardan bazılarını size kısaca anlatmak istedim. Bunlarla ilgili detaylı eğitimler sırayla gelecek. Şu an için bizim önemli bulduğumuz ilk adım tabii ki mikroservis mimarisi. Bunu oluşturmak ve bunu herhangi bir Kubernetes cluster üzerinde koşturabiliyor olmak. Bu eğitimimizde de burada görmekte olduğunuz yapıyı kurgulayacağız arkadaşlar.